Akıl ve nakil çatıştığında kararımız hangisinden yana olursa olsun bu kararı akıl verecek. Dolayısıyla akıldan kurtuluş yok. Tek yol akıl. Akıl ve bilim. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün akıl ve nakil konusunu ele alacağım. Akıl ve nakil çatışırsa hangisini tercih edeceğiz? Aklı mı, nakli mi? Şimdi öteden beri dinin en önemli sorunlarından bir tanesi bu olarak görünüyor. Bir yanda muhakememiz var, aklımız var. Bir yanda da dinin bize söylemiş olduğu bir takım hükümler var. Bunlar acaba birbiriyle çatışıyor mu? Çatıştığı takdirde neyden yana oynayacağız? Yani nakli ön plana almalıyız çünkü bu öyle akıl işi değildir, din akılla olmaz diyenler olduğu gibi hayır aklı merkeze almalıyız, nakli buna göre anlamalıyız diyenler var. Aslında bu sözler doğru olabilir. Yani ikisi de belli vecihleriyle doğru olabilir gibi görünüyor. Yani açmamız lazım bunu. Mesela buradaki sorun bence şu evvelemirde çatışmaların yani ihtilafların yaşanmasının ardında akıl derken çok gevşek bir kavram kullandığımızı bence fark etmiyoruz birçok zaman. Yani akıl derken ne kastediyoruz? Sağduyularımız mı, alışkanlıklarımız mı yoksa bir takım mantık ilkeleri mi? Şimdi çoğu insan bu akla aykırı derken yani sağduyuya aykırı gibisinden bir şey kastediyor. Mesela sağduyu derken ne diyoruz? İlk bakışta bize öyle gelen şeyler genelde sağduyu icabı söylemiş olduğumuz şeyler. Mesela bugün bizler dünyanın etrafında güneşin döndüğünü söylemiyoruz da güneşin etrafında dünyanın döndüğünü söylüyoruz. Ama tabiatta yer alan bir insan hiçbir medeniyetle, bilimle tanışmasa, saf gözlemiyle mesela doğada şöyle bir bakınsa etrafına güneşin ve ayın dünyanın etrafında döndüğünü söyleyecektir. Yani güneş ve ayın herhangi bir hareket farkını görmeyecektir. Ama bizler bugün şöyle bir bilgiye sahibiz. Dünya güneşin etrafında döndüğü için aslında biz buradan baktığımızda güneşi dönüyor görüyoruz. Yoksa esas itibarıyla güneş dönmüyor. Bakın bu sağduyuya aykırı bir şekilde artık söylemiş olduğumuz bir şey. Şimdi alışkanlıklarımız var. Mesela 500 yıl evvel toplumda yapılan bir takım işler var. Bunlar bugün değişmiş. 500 yıl önceki insanların toplumdaki uygulamalarını gördüğümüzde bunlar ne saçma sapan şeyler diyorsak büyük ihtimal burada da aslında bir mantık ilkelerine aykırı bir durumdan bahsetmiyoruz. Alıştığımız hayata aykırı şeylerden bahsediyoruz.
Şimdi alışkanlıklarımıza aykırı anlamında olmak babından bir akıl ve nakil çatışmasından tabii ki bahsedebiliriz. Böyle bir şeyde akıl ve nakil çatışabilir. Yani din bize alışık olmuş olduğumuz yerleşik düzene aykırı bir takım hükümler, bir takım haberler verebilir. Mesela insanın öldükten sonra aslında yeniden dirileceğine dair mesela haber de doğrusu ilk bakışta hem sağduyuya pek aykırı görünüyor hem de alışa gelmiş olduğumuz bir şeye aykırı görünüyor. Yani bizler bugüne kadar öldükten sonra yeniden dirilen bir canlıya rastladığımızı söyleyemeyiz. Ama bu mantık ilkelerine aykırı mı? Bu baptan mesela işte akıl ve nakil birbiriyle çatışır mı meselesi burada önemli hale geliyor. Şimdi Hazreti Ali'nin hatırlarsınız belki meşhur bir sözü var. Din eğer akılla reyle olsaydı ben işte mestin üstünü değil de altını mest ederdik gibisinden bir sözü var. Aslında burada mesela mantık ilkeleriyle olsaydı anlamına gelmiyor bu. Burada da sağduyumuza göre gelmek zorunda olsaydı demek bu. Yani din devamlı her hükmünde bizim sağduyumuzu takip etseydi, beklentilerimize göre gelseydi, yani kirlenen yerini temizleme ihtiyacı duyardık. Oysa ki mest denilen şeyde üstünü mesela mest ediyoruz, altını mest etmiyoruz. Bu da sağduyuya aykırı anlamında akılla olsaydı deniyor. Demek ki burada akıl kelimesinden ne kastettiğini insanın önce belirlemesi tartışma açısından bence çok önemli. Ona bakarsanız yani mest denilen şeyin kendisi zaten akla aykırı bir şey. Yani hani şu anlamda orada bir temsil var. Hani bir insan ayaklarını yıkadığında ayaklarının temiz olmasını zaten bekleyebilir. Ama soğuktan işte ayaklarını yıkamak istemiyorsa, abdest aldıktan sonra mes giyip sonradan ayaklarını yıkamaktan mes sayesinde kurtulduğunda ne yapıyor? Ayağına hiçbir şekilde su temas etmemesine rağmen abdest almış sayılıyor. Ona bakarsak bunun kendisi zaten haddi zatında sağduyuya aykırı bir şey değil. Hani neresini mesedeceğimiz meselesi. O yüzden şunu iyice anlamak zorundayız. Yani ben akıl derken sağduyularımla mı bir çatışma görüyorum dini konularla? Alışkanlıklarımla mı bugün içinde yaşayıp büyümüş olduğum, bana telkin edilen, öğretilen bir takım yani inançlar, kültürlerle mi İslam'ın söyledikleri çatışıyor? Bunun tespitini yapabilmek çok önemli. Yoksa İslam belli verilerle, gerçeklerle ve mantık ilkeleriyle mi çatışıyor? Esas meselemiz bu anlamıyla olması lazım. Yani din aklın bir takım ilkelerine aykırı şeyler söyler mi? Söylediği takdirde ben hangisini seçmem gerekir gibisinden iki tane karşımızda soru var. Birincisi buna, yani dinin aklın ilkelerine aykırı bir takım şeyler söyleyebileceğini söylemek çok zor. Neden çok zor? Çünkü din evvel emirde sizin ondan mesul olabilmenizi akıllı olma gibi bir şarta bağlıyor. Yani sizler akıllı değilseniz, çocuksanız, deliyseniz, baygınsanız, yani aklınızı henüz veya o anda kullanma melekesine sahip değilseniz siz mesul olmuyorsunuz. Yaptıklarınızdan dolayı bir mesuliyet altına girmiyorsunuz. Dolayısıyla sizin dinden sorumlu olmanızın şartlarından bir tanesi akıl. Ama bunu İslam neden şart koşuyor? Biraz sonra yıkacağı bir şartı size evvel emirde mi şart koşuyor? Yani ben biraz sonra size akla, mantığa aykırı, aklın mantığın hiçbir şekilde kabul edemeyeceği şeyler söyleyeceğim ama öncelikle de sizin akıllı olduğunuzu bir göreyim mi diyor. Böyle bir şey demesini beklemeyiz. Dolayısıyla bizler hangi anlamda dinde akla aykırı şeyler olabileceğini söylediğimizde temel mantık ilkelerine, akıl ilkelerine aykırı bir takım hükümlerin olabilmesini mümkün görmeyiz. Böyle bir, yani zahiri itibarıyla ilk bakışta böyle bir anlama gelen nasların da aslında o anlama gelmediğini söyleriz. Bu bir zorunlu yorulma, yorma ameliyesidir. Yani çünkü bizler en baştaki temel, yani dinin kendisini temellendirdiği ana prensibi biliyoruz. Yani dinin kendisini akıl denilen bir zeminde kuruyor evvel emirde. Dolayısıyla daha sonra size söyleyeceği şeyler mantıksız şeyler olsa bu temel ilkeyi koymasında zaten herhangi bir anlam kalmayacağından dolayı bizler deriz ki okuduğumuz takdirde böyle bir anlama gelecek naslar ya sahihtir ya değildir. Sahih değilse, yani zaten kendisine itimat edilebilecek bir şekilde bize ulaşmamışsa onları dikkate almayız. Sahih olduğu takdirde de emin ol anlam senin o akla aykırı olduğunu iddia ettiğin anlama gelmez. Yani böyle bir meydan okumayı aslında yapıyoruz. Yani Şunu söyleyebiliriz mesela. Açık, seçik bir şekilde Kur'an'ın herhangi bir nasının apaçık bir anlamı olsun ve bu apaçık başka bir anlam ihtimaline gelmeyen bir açıklıkta bir ayet olsun veya bir hadis olsun da bu bize aklın söylemiş olduğu şeyleri tamamıyla söylemiş olduğu şeylerin tamamıyla aksini iddia etsin. Hayır, burada yalnız şöyle bir detay olduğunu söyleyebilirim. Bir şeyin imkansız olduğunu bilmemekle onun imkansız olduğunu bilmek arasında bir fark var. Yani bizim için yeterli olan şey onun imkansız olmadığını bilmemiz midir? Mesela din bize bir şey hakkında haber veriyor. Yani sizler öncelikle yok olacaksınız, sonradan da dirileceksiniz diyor. Burada mesela bir takım sorunlar var. Felsefi açıdan bir takım sorunlar var. Bunları çözmekte bizler güçlük yaşayabiliriz. Nitekim yani madumun, yani yok olmuş bir şeyin yeniden iade edilmesi, yani yeniden yaratılması meselesinde bu yaratılan şeyin, yok edilen şeyin nesi olduğuna dair bir takım felsefi problemler var. Fakat en nihayetinde şunu kesin ve net olarak söyleyemiyoruz. Bunun imkansız olduğunu kesin olarak biz biliyoruz. Kesin olarak bilmediğimizde aslında belki de yeter şart şu: biz onun imkansız olduğunu bilmiyoruz. İmkansız olduğunu bilmediğimiz takdirde buna dair verilen haberi kabul etmenin önünde bir engel görünmüyor. Şimdi bu din, akıl ve nakil çatışması aslında sadece bugün arkadaşlar din özelinde tartışılan, dinin içerisinde tartışılan bir problem olduğunu da sanmıyorum. Bugün hani bilim ve din çatışması da aslında aynı sorunun başka bir varyantı diyebiliriz. Yani orada da mesela şöyle bir şablon var. Yani bilim işte deneyle, tecrübeyle, işte kesin verilerle hareket edip bazı sonuçlara ulaşıyor. Burada biz aklımızı kullanıyoruz dolayısıyla. Diğer yanda ise din var. Din ise işte bir takım, yani tırnak içerisinde nakil, yani nakil deyince biraz hikaye, hikaye deyince işte bir oradan bir eskilerden gelmiş, atalarımızdan bir yadigar kalmış bir, yani tırnak içerisinde bir masala benzeyen bir şey. Böyle bir karikatürize hal ortaya çıkarılıyor. Burada akıl var, işte gözlem var, deney var, işte eleştiri var, sorgulama var.
Diğer yanda ise biraz böyle sadece sorgulanmadan kabul edilen bir kurum var. Eğer bizler bu kurumun bize vermiş olduğu delilleri göz önüne alırsak buradaki bazı şeylerle tekabül etmiyor. Dolayısıyla bizler bilimi takip etmemiz lazım. Bilimin ışığında ilerlememiz lazım. Dini falan bırakmamız lazım. En kaba haliyle tasvir etmiş olduğum bu şeyde de aslında şöyle bir tartışma var arka planında. Akıl ve nakil, yani din nakilden ibarettir diye düşünüyor böyle düşünen arkadaşlar. Akılın pek dinde işinin olmadığını düşünüyor. Ve akıl, yani bilimin verileriyle din çatıştığı takdirde de biz bilimi öncelemeliyiz diyor. Ama sorun hiçbir zaman bu kadar basit algılanmamalı. Sonuçta bugün mesela din felsefesi adı altında bir sürü felsefi faaliyet yapılıyor. Eskiden kelam ilmi adı altında epistemolojisi olsun, ontolojisi olsun çok ciddi anlamda bir ilahiyat var. Teoloji var. Bu teoloji hiçbir zaman işte bir takım nakiller var. Dolayısıyla biz bunlara tabi oluruzdan öteye gitmeyen şeyler değil. Aksine bir sürü mantık temelleri kurulan, önermeler kurulan. Bugün yakından batıda da işte analitik felsefenin bazı temsilcilerinin çok kaliteli seviyelerde yaptığı tartışmalara bakabilirsiniz. Yazılan makalelere, kitaplara bakabilirsiniz. Orada da mesela çok ciddi anlamda bir din ve akıl ilişkisinin son derece kompleks bir ilişki olduğunu görüyoruz. Hiç böyle az önce anlatmış olduğum fotoğraftaki gibi kaba bir tasvir yok. Yani akıl bir yana, din bir yana gibisinden öyle bir kaba tasvir yok. Yani din ile akıl aslında son derece iç içe giden bir şey. Fakat buradaki tehlikeli nokta neyin yani imkansız olanın aklımızla acaba acele ederek böyle şey olmaz, bu saçmalık dediğimiz yerde acele edip de yormamız gerekmeyen yeri mi yoruyoruz veya kabul etmememiz gereken bir şeyi, kabul etmemiz gereken bir şeyi derhal reddediyor muyuz gibisinden bir tehlike var. Şimdi Fahrettin Razi'nin burada çok meşhur bir sözü var bu konuyla alakalı. Bakın bir kelamcı olarak, klasik Eşari kelamcısı olarak Fahrettin Razi şöyle diyor. Akıl ile nakil çatıştığında akıl mutlak hakimdir. Neden sizce böyle söylüyor? Aslında böyle söylemesinin ardında çok geçerli sebepleri olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle düşünün. Bu soruya cevap veriyoruz. Yani akıl ve nakil, yani aklın bir takım zorunlu çıkarımları, sonuçları dinin bir takım naslarıyla uyumsuz görünürse biz hangi temeli esas alacağız? Esas mesele bu.
Şimdi burada dikkat edersek hangisinden yana oyumuzu kullanırsak kullanalım aslında yine bir akli muhakeme yapmış oluyoruz. Yani nakli esas almalıyız dediğimizde de aslında biz bir kıyas yapmış oluyoruz. Naklin neden öncelenmesine dair bir takım akli gerekçelere yaslanıyoruz. Aklı esas almalıyız dediğimizde zaten aklı esas almamız gerektiğini söylemiş oluyoruz. Dolayısıyla yani akıl denilen şey böyle çok basit bir şekilde kendisinden kaçıp da yani burada nakil var, aklı boş verelim diyebileceğimiz bir aygıt değil ki. O yüzden şu ifadelerin de pek bir anlamı olmadığını söyleyebilirim. Yani akla fazla güvenmemek lazım. Aklın peşinden gidenler işte yoldan genelde çıkıyorlar. Yani şimdi neden akla fazla güvenmemek lazım? Yani bunun mesela delili ne? Eğer bu akla fazla güvenmemek lazım geldiğini de ben aklım icabı buluyorsam hala aslında akla güvenmeyi bir şekilde gerçekleştiriyorum <laughs> demektir. Dolayısıyla bir türlü hani kendisinden kurtulamadığımız, bizi devamlı takip eden bir gölge gibi aslında akıl. Dolayısıyla çerez gibi kullanabiliyoruz o lafları. Yani akla fazla güvenmeyin çünkü akla güvenenlerin akıbetlerinin ne olduğunu görüyoruz. Aslında bu yani çok primitif mantıklarla hareket etmeyin anlamında kullanılıyorsa belki. Yine bakın bunu yormamız lazım çünkü bu da akla aykırı. Akla aykırı olan sadece dini nasları yormuyoruz arkadaşlar. Makul bir adamdan, mesela bir bilim adamından veya işte ne bileyim iyi bir filozoftan ilk bakışta anlamsız, mantıksız gibi duran bir söz işittiğimizde de yok yok bunu kastetmemiştir. Çünkü bu adamın gayet derecede akli melekeleri iyi durumda. Herhalde bu saçma sapan anlamı kastetmediğine göre bizim anlamadığımız daha iyi bir anlamı kastetmiş olabilir demek din adına yapılan bir şey değil ki. Bütün sözler hakkında yapılan bir şey. Dolayısıyla burada da bir adam dese ki akla fazla güvenmeyin. Yani bir filozoftan böyle bir söz işitmemiz imkansız değil. Peki duyduğumuzda şu anlamını kastediyor olabilir mi diyeceğiz? Yani evet akıl bazen insanı doğru yoldan çıkarır. Hayır, hiçbir zaman eğer akıl sahici bir delilse, yani işe yarıyorsa onu siz kayıtlayamazsınız. Yani delil delilse her zaman delildir. Ama bazen işe yarar, bazen işe yaramaz anlamında kullanıldığı takdirde siz aslında aklı iptal ederek bir yere varamazsınız. Yani çünkü bu insanın üzerine yaslanmış olduğu en temel zemin zaten bu. Yani ne yapacaksınız? Evet, bu saatten sonra aklımıza güvenmeyelim. Burada duygularımıza güvenmeye başlayabiliriz dediğimizde böyle bir şansımız yok ki. Çünkü bizim duygularımızdaki verileri nihayetinde bir alıp işleyen, onu bir teoriye dönüştüren de dolayısıyla burada mesela akıl.
O bakımdan biz diyoruz ki bunu yormak zorundayız. Aklın yani primitif olarak primitif formlarına, basit versiyonlarına, biraz iyi bir şekilde, kompleks bir şekilde düşünemeyen, daha tecrübesiz hallerine çok fazla dayanmayın. Bunlar sizi yanıltabilir. Yani mesela alışa gelmiş olduğunuz bir takım kalıplar üzerinde düşünürseniz mesela kuantum fiziğindeki bazı fenomenleri anlamak noktasında sıkıntı yaşar. Bu saçmalık der çıkabilirsiniz ama her zaman öyle olmayabilir. Veya işte matematikte kullanılan bir takım terimler var. Bu terimlerin mesela tefsirini yapabilmek, açıklamasını yapabilmek öyle kolay değil. Yani tıkanıyoruz bir yerden sonra. Mesela eksi kök 2 nedir gibi bir soru bizi mesela zorlayabiliyor. Şimdi kök 2'nin eksisinin olması çok garip bir durum. Şimdi buna mesela matematikte hayali sayılar diyorlar. Neden hayali sayılar deniyor buna? Mesela neden bu bir reel sayı değil, bu bir başka türden bir sayı değil de hayali bir sayı? Ancak hayal gücünün hayal edebileceği, kurgulayabileceği bir sayı gibi düşünüyoruz. Ama öyle de değil. Bakın burada da mesela sağduyularımız bizi yanıltabiliyor. Biz bu sayıyı mesela bugün hayatta bir takım elektronik mecralarda, elektronik devrelerinde bildiğim kadarıyla kullanıyoruz. Yani işe yarıyor, formüllerin içerisinden giriyor. Ama tanımlamaya kalksak eksi kök 2 nedir diye bir şey sorsak anlaması gayet güç, söz edebilmesi gayet güç bir fenomen. Ama işe yarıyor mu? Yarıyor. Bu anlamıyla mesela aklınızı çok fazla belli şablonların üzerinden giderek buna yaslanmayın. Burada da biz tarihi tecrübelerle akıl denilen işin hiç öyle kolay bir şekilde kapsamını anlayamayacağımız kadar büyük bir şeyle karşı karşıya olabiliriz denmek isteniyor. Evet arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. İster kararınızı nakilden yana verin, ister akıldan yana verin. Akıl ve nakil çatıştığında kararımız hangisinden yana olursa olsun bu kararı akıl verecek. Dolayısıyla akıldan kurtuluş yok. Tek yol akıl. Akıl ve bilim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.